Projemizi bitirdik. Son hali. Şurada iki kanat yatak olacak ve Z şeklinde bu ana gövdenin üstüne kapanacak bunlar. Şuralara üçer tane, 3 buraya, 3 buraya menteşe atacağım. Son halimiz bu. Bu da yine çekmecenin son hali. Bunların ölçülendirmesini yaptım. Kağıda hepsini not aldım. Şu şekilde yapıp her birinin ölçüsü zaten burada yazıyor milimetre çapında. 400'e mesela 291 üst kapak gibi. Buraya da teknik ölçülerini yazdım. Ana parçada 14, çekmecede 12 tane parça var. Bunları malzemeciye götürüp 14'lük kavak kontrol plaktan kestireceğim. 14 milimetrelik kavağa göre aldım bütün ölçülerini. Kestirdikten sonra montajını kendim yapacağım. Şimdilik işin zor tarafı, yani ölçülendirme, doğru ölçü alma kısmı, projelendirme kısmı bitti. Sonra kesimden sonra montaj işi tabii çok daha kolay olacak diye tahmin ediyorum. En azından elimizde bilgilerimiz tam. Şimdilik bu kadar. Gelişmelerle tekrar birlikte olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.